Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz yirmi altıncı soruyla. Aynı ortamda bulunan arı su ve doymamış tuzlu su çözeltisi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi ortaktır demiş. Şimdi bir kere arı su dediği zaman ve doymamış tuzlu su dediği zaman, doymamış tuzlu su dediğine göre içerisindeki atılan tuz miktarı azmış. Yani hepsi çözülmüş manasına geliyor. Kaynamaya başlama sıcaklıkları aynı olmaz. Donmaya başlama sıcaklıkları da aynı olmaz. Yoğunlukları da tabii ki içerisinde suyun içinde tuz çözdüğün için gene aynı olmaz. Ama homojenlik noktasında aynı olduklarını söyleyebiliriz. Niye? E, saf maddeler homojendir hal değişim noktaları haricinde. Onun haricinde tuzlu su da homojen karışımdır. Yani bir çözelti olduğunu söyleyebiliriz. Elektrik iletkenlikleri tuzlu su iyonlarına ayrışacağı için elektrik iletkenliği e, farklı olacaktır. Daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Saf su e, elektriği iletmez olarak bilmemiz gerekiyor. Peki. Yukarıdaki madde çiftlerinden hangileri mıknatıs kullanılarak ayrıştırılamaz ifadesini kullanmışız? Peki. Demir tozu, nikel tozu. Şimdi bir kere hemen şöyle bir bakalım. Mıknatısla ayrılanlar neydi? Demir, nikel ve kobalt özelliklerini söylemiştim. Demir tozu ve nikel tozu ikisi de mıknatısla çekileceği için ayrıştıramam. Alüminyum tozu, çinko tozu. Bunların zaten mıknatısla çekilme özelliği yok. Nikel bakır alaşımı demiş. Nikel bakır alaşım kelimesine özellikle dikkat etmiştim konu anlatırken, hatırlayın. Alaşım birbirine çözünmüş, ısıtmışım, sıvı hale getirmişim, sonra kaynatmışım birbirlerine, soğutmuşum yani. Birbirine geçtiği için bunlar da ayrılamaz olduğunu söyleyebilirim. Burada alaşım kelimesi yerine tozu ya da karışım kelimesi kullansaydı birbirinden ayrıştırabilirdim ifadelerini kullanırdım. yirmi sekizinci sorumuza başlamış olalım. Peki. <clears throat> Yukarıdaki ifadelerde doğru olanlarda D, yanlış olanlarda Y harfi kutucuklara yazıldığında doğru sıralama hangi seçenekteki gibi olur demiş. Mıknatıslama yönteminde tanecik boyutu önemsizdir. Doğru bir ifade. Niye? Mıknatıslanabilme özelliği bizim için önemlidir. Pul biber ve karabiber elektriklenir. Doğru bir ifade. Küçük böyle taneciklerin pul biber örneğini vermiştim, hatırlayalım. Karabiber gibi tanecikler elektriklenme ile ayrıştırılabilir. Elektriklenme ile ayırma yöntemi fizikseldir demiş. Doğru bir ifadedir. Elektriklenme, elektroliz diye bir ifade kullanmıyor. Şunu da bilelim. Elektroliz diye bir şey var. Elektrik enerjisiyle kimyasal olarak maddeleri birbirine ayırabilirsin. Mesela H iki O bileşiğini ayırabilirsin hidrojen ve oksijene. Ama burada elektriklenme dediği için bu fiziksel bir yöntem olduğunu söylememiz gerekir diyoruz. Gelelim yirmi dokuzuncu sorumuza. Peki yirmi dokuzuncu sorumuz ne diyor bizim için? Demir tozu, kükürt tozu, yemek tuzu karışımını bileşenlerini ayırmak için işlemleri hangi sıra ile uygulanmalıdır diye söylemiş bize. Şimdi nasıl yaparız diye baktığımızda hemen bakalım.
Şimdi arkadaşlar demir tozumuz var. Mıknatısla ayıracağım. Kükürt tozu, yemek tuzu karışımları birbirine ayırmak istiyorum. Şimdi öncelikle bunları suyun içerisine atmadan böyle harmanlanmış bir vaziyetteyken mıknatısı yaklaştırdığım zaman demir tozunu alırım. İçinden üç. Peki daha sonra ne işlem yapabilirim diye düşündüğüm zaman kükürt tozu ve yemek tuzu var. Kükürt tozu suda çözülmez, yemek tozu çözünür. Daha sonra suda çözerim. Yemek tuzu. Şimdi bunu aldım. Yemek tuzunu suda çözdüm. Suda çözülmüş hali yemek tuzu var. Suda çözülmeyen kükürt tozu var. Daha sonra ne yaparsın? Süzersen kükürt tozunu alırsın. Tamam mı? Daha sonra da buharlaştırırsan yemek tuzu artı su kaldığı için buharlaştırma işlemini yaparsan yemek tuzu ne olacaktır? Dibe çökecektir. Su uçup gidecektir. Ben de ayrıştırma işlemimi gerçekleştirmiş olurum. Bir diğer otuzuncu sorumuza gelecek olursak bakalım. Şöyle şıklarımızı görecek şekilde biraz büyütelim dedim ama şıkkımız yokmuş. Neyse bakalım. Buna göre X, Y, Z ile hazırlanan karışımları bileşenlerini ayırmak için yukarıdaki yöntemlerin hangileri uygulanabilir demişiz. Peki X ve Z karışımı damıtma, Y, X, Y karışımı ayrımsal damıtma, Y, Z buharlaştırma işlemlerini söylemiş bana. Yukarıdaki bilgimizi okuyalım. X ve Y saf sıvı, Z ise saf katı olduğunu söyleni, söylüyor. Burada da birbirine çözünür çözülmemiz noktasında da uygulanabilir kelimesini kullanmış. Yani çözünür olarak da düşünebileceksin, çözünmüyor olarak da düşünebilirsin diyor. Şimdi X dediğimiz olay bizim sıvıysa, Z dediğimizde katıysa, dolayısıyla burada hatırlayalım adi basit e, damıtma kelimesinden kaynayabilecek tek bir sıvı olması, yani bir sıvı katı karışımı olması lazımdı. Dolayısıyla şunu söyleyebilirim. X sıvı, Z katıysa tuzlu su gibi bir örnek olabilir ve damıtma işlemini kullanabilirim. Peki X ve Y ayrımsal damıtma demiş. Her ikisinde sıvı olması lazım ve birbirine çözülmesi lazımdı. X ve Y'nin her ikisinde sıvı olduğunu görüyorum. Uygulanabilir dediği için bunu da kabul ediyorum. Yani birbirine çözündüğü, çözülmüş olarak düşünebilirsin o zaman diyor. Buharlaştırma ise bakalım Y'mizin sıvı olduğunu görüyorum. Z'mizin katı olduğunu görüyorum. Mesela tuzlu su gibi bir örnek olduğunu hayal edersek buharlaştırırsam ne olacaktır? Tuz dibe çökecek ve ayrıştırma işlemini gerçekleştirmiş olacağız. Arkadaşlar burada bir seçenek daha yapıyoruz. Seçenek daha çıkmamış. bir, iki, üç olarak işaretlemiş olalım. Örnek D seçeneği olsun. Peki. <clears throat> otuz birinci sorumuza geldik. Yukarıdaki karışımları bileşenlerini ayrıştırmakta kullanılacak yöntemler ile eşleştirilmesi hangi seçenekte doğru olarak eşleştirilmiştir diye soruyor. Bakalım şimdi nasıl yapacağız? Peki. Diyor ki naftalin su karışımımız var. Leblebi, e, leblebi kuru üzüm karışımımız var. Peki kum çakıl karışımımız var. Şimdi bir kere E, naftalin su birbirinde çözünmeyeceği için burada ne işlemi uygulayabilirsin? Burada arkadaşlar e, süzme işlemini uygulayabilirsiniz. Dolayısıyla naftalin su karışımında hop süzerim. Naftalin suda çözünmediği için aldım gitti. Peki birinciye olduğu bir şey arıyoruz. Şu ikiye indirdik. Peki leblebi ile kuru üzüm hemen hemen tanecik boyutları birbirine yakın olduğu için eleme işlemini burada kullanamazsın. Burada ne yaparsın? E, göz ile farklı maddeleri birbirinden ayıklayabilirsin. Dolayısıyla iki B seçeneğini aldık ve doğru seçeneğimizi Edirne olarak bulduk. Kum çakıl örneğinde ise burada tanecik boyutu farkı vardır. Dolayısıyla eleme kullanılabilir. Yani ayıklamada her şey olabilir. Tanecik boyutu olabilir, renk olabilir. İşte farklı maddeleri görüp, yani bu insan yoluyla yapıldığı için her türlü şey geçerlidir. Ama elemede sadece tanecik boyutunun geçerli olduğunu söyleyebiliriz. Peki geldik otuz ikinci <clears throat> sorumuza. Aşağıda verilen ayırma yöntemlerinde yararlanılan özelliklerden hangisi yanlış verilmiştir diyor bizim için. Bakalım. Diyor ki damıtma kaynama noktası farkından yararlanır. Doğru. Kristallendirme çözünürlük doğru. Yüksek sıcaklıkta çözdüm. Soğuk, soğuttuğum zaman sıcaklık düştüğü için çözünemediği için dibe çöktü. Süzme öz kütle farkı olmaz arkadaşlar. Süzme işlemi nedir? Süzme tanecik boyutundan yararlanılması gerekir. Aktarma öz kütle farkı doğru. Çamurlu su örneğini vermiştim. Çamur dibe çöküyordu. Su üstte kalıyordu. Sen de ne yapıyordun? Berrak suyu bir yerden bir yere aktarıyorsun. Çünkü öz kütlesi fazla olanlar çamur dibe çökmüş oluyordu. Ayıklama tanecik boyutundan yararlanabilirsin. Hatta burada renkten de yararlanabilirsin gibi gibi, yani bunun insan tarafından yapıldığı için birçok faktör olduğunu söyleyebiliriz. Bu da cevabımız C seçeneği oldu. İşaretleyelim onu da. C seçeneği olduğunu söyledik. otuz üçüncü sorumuza gelmiş bulunuyoruz. Peki işlemleri sırayla uygulanarak diyor kum, kum, odun talaşı, tuz, demir tozu karışımını ayrıştırmak istiyorsun. Bak şimdi ben size bir püf nokta vereyim mi? Eğer e, mıknatıslanma özelliği olan demir, nikel ve kobalt görüyorsan sorun, sorunun içerisinde kesinlikle öncelikle mıknatıslayacaksın. Anlaştık mı? Dolayısıyla seçenekleri şöyle atacaksın, kafanı karıştırmayacaksın. Öncelikle üç numara, daha sonra hangisi gelecek ona bakacağım. Daha sonra da kum, odun talaşı ve tuz ifadeleri varmış. O zaman ne olabilir diye düşünüyorum. Suda çözersem, ya işlem sırasını hep anlatıyorum size. Demir, nikel, kobalttan biri varsa mıknatıslanma özelliği önce mıknatıslıyorsun. Sonra tuzu görüyorsan kesinlikle suda çözüyorsun. Bak bunlar hiç değişmez ifadeler, tamam mı? Suda çözdün. Suda çözdükten sonra kum ve odun talaşını, odun talaşı yukarıda kaldı, kum aşağıda kaldı. Ne yapabilirsin dediğimiz zaman aktarma yapabilirsin. Nasıl aktarma yapabilirsin? İşte üst taraftaki odun talaşını bir yerden bir yere alabilirsin mesela. Çünkü kum ve odun talaşı aynı anda duruyorsa sen bunu süzersen kum ve odun talaşını aynı anda almış olursun. Böyle bir ifade kullanamazsın.
Peki bunu da aldık. Ee, şunu da şuradan götürdük. Geriye ne kaldı? E, kum var suyun içerisinde, çözülmüş tuz var. O zaman ne yapabilirsin? Süzersen ne olabilir arkadaşlar? Süzersen, süzme işlemini gerçekleştirirsen kum alırsın. Daha sonra da tuzlu suyumuz kaldı. Buharlaştırma yaparsan tuz dibe çöker ve ayrıştırmış olursun. Doğru seçeneğimiz bizim Bursa olur diyoruz. Peki. Hadi bakalım gençler, az kaldı. Sabır. <clears throat> Yukarıdaki karışım örnekleri için verilen ayırma yöntemlerinden hangileri uygundur demiş. Bakalım hangileri uygunmuş. Buğday ve saman karışımı savurma işlemi bizim için uygundu, hatırlayalım. Rüzgara atıyordum. E, yoğunluğu küçük olan işte saman uçup giderken buğday dibe çöküyordu. Pirinç ve taş örneği, elle ayıkla pirincin taşını demişler değil mi? Öyle aklımıza gelebilir. Çakıl kum örneği eleme. E, dolayısıyla bunların hepsinin olabileceğini söyleyebiliriz. Tanecik boyutu da çakıl kumda vardır. O yüzden eleme kullanılabilir. Geldik otuz beşinci sorumuza. Diyor ki yukarıda verilen madde sınıflarından hangilerinin ayrıştırılmasında süzme yöntemi kullanılabilir diyor. Süzme yöntemini kullanabilmek için suda çözünmemesi gerektiğini bilmem gerekiyor. Peki o zaman süspansiyon dediğim zaman katı artı içerisinde çözünmeyen, e, sıvının içerisinde çözünmeyen katı tanecikleri var. E, odun talaşı su gibi süzerek ayırabilirim. Emülsiyon dediğimiz ifade ikisi de sıvı olduğu için sıvı, sıvı artı sıvı olduğu için bunu süzemezsin değil mi? Elekten böyle bir şey süzersen millet güler. Çözelti dediğimiz zaten birbirinde çözünmüş durumdadır. Bunu da süzmeyle ayrıştıramayacağımızı söyleyebilirim. Geldik otuz altıncı sorumuza. Aşağıda verilen günlük hayattaki olaylardan hangisinin kar, e, karışımlarının ayrıştırması ilgisi, ayrıştırması ilgisi yoktur? Peki karışımların ayrıştırılmasıyla alakalı bir durum söz konusu değil diyor bize. Böbrek hastasının diyaliz makinesine bağlanması, kandaki istenmeyen maddelerin süzülmesi değil mi? Bu ayrıştırma yöntemidir. Astım hastalarının toz makinesi kullanması. Şimdi böyle astım hastaları bir tane toz makinesi kullanıyor ya. Dolayısıyla bu da ne olacaktır? Burada süzme işlemi e, kullanmamız lazım. Mesela hani toz gelmesin, adam tozdan rahatsız olduğu için maske, yani şimdiki maskeler gibi maskeyi taktığın zaman süzer havayı, kullanabilirsin. Sigaralarda filtre kullanılması doğru bir ifadedir. Gene süzme işlemini gerçekleştirir. Peki pencerelere cam takılması. Arkadaşlar bunu yani ayrıştırma yöntemiyle bir alakası uzaktan yakından yok. İçme sularının arıtılması gene bu da bir ayrıştırma yöntemleriydi. Hani orada ben e, iki tane yöntem, çöktürme yöntemi falan vesaire demiştim. Bunlar suların arıtılmasında kullanılıyor diye e, ayrıştırma yöntemlerini de ayrıştırmıştım diyebilirim. otuz yedinci sorumuz. Peki ne diyor bize? Aşağıda verilen işlemlerden hangisinde fiziksel ayırma yöntemlerinden yararlanılmaz diyor. Atık suların temizlenmesi. Bakalım atık suların temizlenmesinde filtre falan vesaire yapılıyor. Ayrıştırılır. Topraktaki altının çıkarılması. Peki suyun ayrıştırılması, kanın temizlenmesi, havanın temizlenmesi. Şimdi burada hatırlayalım. Topraktan altının çıkarılması işleminde ben hani e, flotasyonla alakalı hani böyle saflaştırma yöntemleri falan diye bir şeyler anlatmıştım. Hatırlayabildiniz mi? Altın madeninin ya da işte diğer madenlerin saflaştırılmasında bu ayrıştırma yöntemleri kullanılabilir. Bunu eleyebilirsin, işte e, flotasyon yapabilirsin. Mesela hani e, şey belgesellerde falan görüyorsun ya, altın arıyorlar falan böyle. Böyle kaseler var. Kaselerin içinde toprağı, kumu alıyor. İşte böyle üstten su giderken böyle çalkalıyor. Ne oluyor? İşte altın çok ağır olduğu için dibe çöküyor. Üstteki kum gidiyor mesela suyla gibi yapılabilir. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken durum suyun elektrolizi arkadaşlar kimyasal bir ayrıştırmadır. Tamam mı? Suyun ayrıştırılması, yani suyun kendisinin ayrıştırmasına elektroliz kelimesi kullanılır. Elektrik enerjisiyle kimyasal olarak yapılan bir ayrıştırma işlemidir. Bunu bilmemiz gerekiyor. Kanın temizlenmesi zaten diyaliz olduğunu biliyorsun. Havanın temizlenmesi süzme, filtrasyon olduğunu söyleyebiliriz. Yani elektrolizi sorarlar, benden söylemesi. Suyun ayrıştırılması olarak verilebilir. Evet, elimde otuz sekizinci sorum var. Ne diyor bize? X, Y, Z saf sıvılarından oluşan bir karışım ayırma hunisi içerisinde şekildeki gibi durmaktadır. Peki buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır ifadesini kullanmış. Peki. Şimdi arkadaşlar buraya baktığım zaman ne görmem lazım? X'in yoğunluğunun düşük olduğunu, Y ve Z'nin birbirinde çözündüğünü ama X'in yoğunluğunun Y ve Z'nin yoğunluğundan düşük olduğunu söyleyebilirim. X'in öz kütlesi Y ve Z karışımının öz kütlesinden küçüktür. Ee, şimdi yanlış ifade demiş bize. X'in öz kütlesi Y ve Z karışımının öz kütlesinden küçük olduğu için tepeye gitmiş. Doğru. X ve Y ve X Z karışımları birer emülsiyon örneğidir. Emülsiyon birbirinde çözünmemesi lazımdı. X, Y ya da işte X, Z karışımı emülsiyon olmuş ki birbirinde çözünmemiş. Y ve Z birbirine çözünürken X, Y ve Z de çözünmemiş. Dolayısıyla bu bir emülsiyondur. Emülsiyon sıvı sıvı heterojen, yani birbirine çözünmeyen anlamına gelirdi. Y, Z karışımı çözeltidir. Bak Y ve Z birbirine çözündüğü için çözeltidir. X yağ demiş. Tamam, X yağ olabilir tepede, yani yoğunluğu az. Y su, Z mazot olabilir. Şimdi dikkat edelim. Su ve mazot, benzin vesaire işte bunlar birbirine karışmaz demiştim suyla. E, suyla burada baktığım zaman Y ve Z'nin birbirine karıştığını görüyorum. Ama su ve mazot birbirine karışmaz olması gerekirdi. Yanlış seçeneğimiz bu. Y ile Z karışımı ayrımsal damıtma yöntemiyle ayrıştırılabilir. Y ve Z'ye baktığımız zaman birbirine karışan sıvılar damıtma yöntemiyle, yani ayrımsal damıtma yöntemiyle ayrıştığını söyleyebiliriz.
Gelelim otuz dokuzuncu sorumuza. otuz dokuzuncu sorumuz bize ne anlatmaya çalışıyor bakalım. Yargılarında hangileri doğrudur demiş. Diyaliz ile ilgili yargıların hangileri doğrudur? Yarı geçirgen bir zar kullanılır. Doğru. Yarı geçirgen membran zar kullanılırdı. Süzme işleminin aynısı ama e, e, süzgeç olarak kullandığımız zarı gözenekleri çok daha küçük olduğu için çok daha küçük kolloid tanecikleri tutabilirdi üstünde. Kirli kanı temizler doğru bir ifadedir. Süzme e, esasına dayanır. Tabii ki doğru bir ifadedir. Süzmenin daha profesyonel, daha küçük e, süzgeçlerle yapılmış hali denebilir. Peki kırkıncı sorumuza geldik. Yukarıda verilen karışımları ayırmak için kullanılacak yöntemlerden hangileri doğrudur demiş. Bir bakalım bakalım ne olması gerekiyor. Sıvı sıvı homojen karışım ayırma hunisi. Şimdi arkadaşlar şimdi homojen karışımlar ayırma hunisiyle ayrılmaz. Zeytinyağı su örneği gibi heterojen karışımlar ayrıştırılır. Peki katı sıvı heterojen karışımlar süzme yöntemiyle ayrıştırılır. Doğru. Katı sıvı da çözünmediyse heterojen olur. Süzersin o zaman. Katı sıvı homojen karışımlar doğru. Şimdi bir tane kaynayabilecek maddem var. Tuzlu su örneği gibi kaynatırsan su uçar gider, tuz dibe çöker. Buna damıtma derim. İki tane sıvı olsaydı birbirinde çözünen ayrımsal damıtma derdim. Katı katı heterojen karışımlar eleme doğru. Eleme yöntemiyle birbirinden ayrıştırılabilirler tanecik boyutuna göre. Geldik özel sorumuza, kırk bir kere maşallah sorumuza geldik. Şöyle biraz şöyle küçültüp hepsini göstermek istiyorum ama gösteremiyorum. Önce okuyalım, ondan sonra aşağı doğru kaydırırız. Şimdi diyor ki karışımları birbirinden ayırmak için kullanılan deney düzeneklerinden bazıları yukarıdaki şekilde verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde verilen karışım türü ve kullanılan ayırma yöntemi doğru olarak eşleştirilmiştir ifadesini kullanıyorum. Şimdi mesela e, tuz ve su karışımı üçüncü düzenekte ayrılır mı diye bakıyorum. Süzgeç kağıdı ve huni var. Üçüncü düzenek neyi gösterir bize biliyor musunuz arkadaşlar? Katı ve sıvı olması lazım ve birbirinde çözünmeyecek. Heterojen karışım olacak. Su akıp gidecekti. Mesela taşlı su ya da işte ne diyelim tebeşir tozlu su, ne bileyim bunun gibi bulanık su, içinde çamurlu su gibi ifadeler süzgeç kağıdında kalacak. Su aşağı inecek. Tuzlu su birbirinde çözündüğü için bu ifade benim için yanlış olur. Tuzlu su buradan hangisiyle kullanılabilir diye sorsak ne derdiniz? Tuzlu su. Burada damıtma düzeneğinde kullanılabilirdi. Şu mesela bir damıtma düzeneği, değil mi? Şu bir ayırma hunisi. Ayırma hunisinde de zeytinyağı su gibi bir ifade olması lazım. Birbirine karışmayacak. E burada işte alkol su olabilir ya da tuz su olabilir. Kaynatacaksın. Diğer tarafta sıvıyı elde edeceksin. E, tuz dipte kalacak. Burada da katı sıvı e, heterojen karışımlar olabilir. Yani bir numara yanlış oldu. <clears throat> İki numaraya bakalım şöyle. Alkol su karışımı diyor. Alkol su karışımı bir numarada ayrıştıramazsın. Çünkü birbirinde çözünür. Ben çözünmeyen bir şey istiyorum. İki numarada yanlış oldu B seçeneği. Peki o zaman geldik, devam ediyorum. üç numara şeker kum iki numara demiş. Şeker ve kum dediğimizde arkadaşlar yani Alakasız bir şey. Şeker ve kum birbirinde çözünmez. İkisi de katı. Yani böyle bir ifade bunların hiçbirini de ayrıştıramazsın. Bu da gitti. Peki geriye D seçeneğimiz kaldı bir tane. Bakacağız bir de E seçeneğimiz. Kum su üç demiş. A olur bak değil mi? Kum suda çözülmediği için ne olacaktır? Süzgeç kağıdından geçirirsen süzgeç kağıdında kum kalacaktır. E, su aşağı tarafa akıp gidecektir. Yani doğru bir ifade oldu bizim için. Yağ su üç örneği verilmiş. Yağ ve su üç örneği verilmiş. üç örneğinde yağ ve su ikisi de sıvı olduğu için böyle bir süzgeç kağıdında bir şey kalacak diye bir durumumuz söz konusu değil. Yağ ve su nerede olur? Ayırma hunisinde üst taraf yağ, alt taraf su olacak şekilde olduğunu söyleyebiliriz. Yani doğru seçeneğimiz D seçeneği olduğunu belirttik. Umarım size faydalı olmuştur. Elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce bir şeyler anlatmaya çalıştık. İnşallah daha sonraki videolarda da görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, esen kalın.